Değerli dostlar, ilk Türk devletlerinde kültür ve medeniyete devam ediyoruz. Sorularda sık sık karşılaşırsınız. Bu iki ifadeyi tek resimde birleştirdim. Bal bal ve kurgan nedir diye. Burada ne görüyorsunuz? Bir mezar var. Mezar taşında bal kavanozları var. Bir adam bağırıyor bal bal diye. Yani koyacak yer bulamamış, getirmiş mezar taşının üstüne koymuş. Böyle bir görgüsüzlük var. Bir kova bal da burada sarkmış dışarı. O esnada biri ne yapıyor? Başka bir adam da mezar başında Kur'an okuyor. Kur'an, kurgan. Mezar kurgan demektir arkadaşlar. Kur'an okuyan adam diyor ki mezar taşında olur mu hiç? Ne olur mu? Bal bal diye bağırmak, bal satmak olur mu? O zaman sizler karıştırmayacaksınız. Bal bal, iki tane bal bal yan yana gelince ne oluyor? Mezar taşını ifade ediyor. Mezarın başına Kur'an okuyan Kur'an kurgan. Ama şöyle bir yanlış olmasın. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde Müslümanlık olmadığı için Kur'an okumak diye bir şey yok. Sadece aklınızda gelsin diye, metafor çağrışım yapsın diye bu Kur'an okuma ifadesini buraya eklemiş oldum. Dolayısıyla bunu anımsayacağınızı düşünüyorum. Ve geçiyorum başka bir görsele. Ne görüyorsunuz değerli arkadaşlar? Burada efendim bir tabut var. Tabutun üstünde kılıç var, miğfer var. Burada biri yuh, bu da yuh çekiyor. Yuh, yuh. Burada değişiyor biraz yuhlar. Burada yumuşak G'ye dönüşüyor. Enteresan ya, bu nasıl cenaze töreni? En son cenazedeki kadınlardan, katılanlardan biri sabredemiyor. Durun beyler, ne yapıyorsunuz ya, cenazede yuh mu çekilir diye. Bu da diyor ki yuh değil yuh yuh. Zaten cenazenin kendisi yuh demek. Peki burada ne görüyoruz? Niye kılıç, miğfer bunu buraya koymuşuz? Değerli arkadaşlar, İslamiyet öncesi Türk devletlerinde öldükten sonra yaşama inanılıyor. Dolayısıyla ölen kişi eşyalarıyla birlikte, hatta atıyla birlikte de gömülenler varmış. Demek ki ilk Türk devletlerinde cenaze töreni neymiş? Yuh diye böyle, belki de üzüntülerini böyle dile getiriyorlardı. Ne yapıyoruz? Bunu da geçiyoruz. Efendim burada çok aykırı bir görüntü var. <laughs> Ne var? Hafıza tekniği bunu da yaptırır. Yani önemli olan akılda kalması. Eski Türklerde din adamı ne demek? Şaman demek, baksı demek, kam demek. Yani üçü de kullanılıyor. Dolayısıyla üçünü de buraya almış olun. Bir din adamı görüyorsunuz. Efendim cübbeli mübbeli böyle sakallı. Ama hiç yakışmayacak bir hareket var. Ne var elinde? Şampanya var. Şampanya şamana vurgudur. Halk bunun şampanya içtiğini görünce e, bak sen ne yapıyorsun sen diye halk kızgın. Halk ne yapıyor? Baskı yapıyor. Baskı size neyi hatırlatacak? Baksıyı hatırlatacak. Adam ne diyor? Din adamı savunmasında. Ya diyor kam almak için yaptım. Ben de insanım, nefis taşıyorum.
Ne için? Kam almak için. Kim diyor? Din adamı. Diğer adı ne din adamının? Şaman. Ne içiyor? Şampanya. Halk bunu görünce ne yapıyor? Baskı yapıyor. Baskı, baksı olarak ne yapacaksınız? Kodlayacaksınız. Bence aklınızda kaldı arkadaşlar. Şimdi bakın. Ben bu sayfayı e, değiştirmeden az önceki anlattığım şeyleri şuraya çizeyim. Cenaze töreni neydi? Bakın bir tabut vardı az önce. Cenaze töreninin üzerinde bu tabutun üstünde kılıç ve miğfer vardı. İnsanlar üç kişi vardı. Biri yuh diyordu. Diğeri ne diyordu? Yuh diyordu. Bir tane kadın ya ne yapıyorsunuz diyordu. Cenaze merasimi neydi? Yuh töreni. Ee, öleni eşyalarla birlikte gömme adeti vardı. Ondan önce ne vardı? Balbal ve kurgan vardı. Hatırlayın, mezar taşının üstünde ne vardı? Bal kavanozları vardı. Biri bal bal diye bağırıyordu. Orada Kur'an okuyan bir adam yahu ne yapıyorsun diyordu. Kur'an, kurgan, ama Kur'an'ı yanlışlıkla o dönemde Kur'an okunuyor gibi düşünmeyin. <clears throat> Ve geldik. Din adamını da anlattık. Şaman. Şaman şampanya içiyor. Halk baskı yapıyor. Baksı ne için yaptı? Kam almak için. Şimdi bakın daha başka bir görsele hazır olun. Evet, benim en sevdiğim şeylerden biri oldu bu. Senaryoları yaparken gerçekten eğlendiğim de oluyor. Din adamı gelmiş. Nereye gelmiş? Cehenneme <laughs> gelmiş. Tamam mı? Yanında da şampanyası. Onu da ayırmıyor ha yanında. Ne diyor? Cehennemde kaç kişi var? Zebani görüyor musun? Yani fotoğrafı bile korkutuyor. Karikatürü bile. Cehennemde kaç kişi var diye soruyor. Cehennem ne demek? Eski Türklerde tamu demek. Zebani ne diyor? Tamu tamuna <laughs> bir trilyon insan var. Tamu tamuna tamu cehennem demek. Bir trilyon insan cehennem tamu demek. Cehennemde yananlardan biri de kendi derdini unutmuş. Adama diyor ki sen nasıl din adamısın? Orada bile tepki gösteriyor. Orada bile baskı var, baksı var arkadaşlar. Dolayısıyla herhalde zannımca bu da anlaşılmıştır. Yine sevdiğim, yaparken hoşlandığım, beni tebessüm ettiren senaryolardan biri eski Türklerde kadın tanrıçaya, daha doğrusu tanrıça zaten kadın o demek. Ee, kadın tanrı, bunlara tanrıça deniyor. Ne deniyormuş? Umay deniyormuş. Umay. Şimdi bak, cennetten uçarak atıyla kanatlarıyla gelen, cennet eski Türklerde uçmak demek. Uçarak gelmiş. Adamın biri erkek şaşırmış. Hiç ummazdım kadından tanrıça olacağını. Bu kadın da R'leri söyleyemiyor. Artık Umaysın. Umay tanrıça. Nereden geliyor? Cennetten uçarak geliyor. Cennet uçma. Bir tane gören adam hiç ummazdım kadından tanrıça olacağını. Kadın tanrıça ne diyor? Artık Umaysın. Biraz da tiye alıyor yani tabiri caizse. Bunlar sınavlarda çok karşınıza çıkıyor. Ve ben bunlarda bocaladığınıza çok tanık oluyorum. Çünkü öğrenci koçluğu da yaptığım için öğrencilerin nerede feveran ettiğini biliyorum. Dedim yeter artık ya, bu konuda bir teknik oluşturmak zarureti var. Ve bunları oluşturdum.